Şimdi değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, sizlere verdiğimiz her demeçte bu sürecin bir an önce sonuca bağlanması, sürecin enfekte olmaması için bu konuda çok hızlı adımların atılması gerektiğinin en çok altını çizen siyasi partiyiz. Bu anlamıyla elbette bu silahsızlanma sürecinin başarıyla sonuçlanabilmesi için daha önce de yaptığımız açıklamalarda ifade ettiğimiz gibi bu anlamıyla koşulların hızlı bir biçimde e, sağlanması önemlidir, elzemdir. Bu sürecin uzamamasını bizler de istiyoruz. Bu anlamıyla da elbette bu süreçte nesnel koşulların oluşması anlamında kimi adımların atılması acil, artık elzemdir. Bu gelişmelerde bunları göstermek. Sayın Öcalan kendisiyle yapılan son görüşmede de ifade etti. E, bu sürecin hızlı bir biçimde nihayete ermesi için kendisi e, İmralı'da o zor koşullarda çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi. Bu anlamıyla kendi örgütüne, kamuoyuna yaptığı açıklamadan izleyebildiğimiz kendi örgütü e, mümkün en hızlı şekilde kongre koşullarının oluşabilmesi için adımların atılmasını ifade ediyor. Bu anlamıyla kastettikleri güvenli bir ortamın sağlanması, kastettikleri aynı zamanda Sayın Abdullah Öcalan'ın kendi örgütüyle iletişim kanallarının açılması. Bu konuda yine heyetimiz e, Adalet Bakanı'nı ziyaret ettiğinde yine kendisine bu durumun önemini aktardılar. Biz de buradan sizler aracılığıyla bir kez daha bunu aktaralım. Bu konuda çok acil ve hızlı adımların atılması, bu sürecin enfekte olmaması için, kısa bir süre içerisinde başarıyla sonuçlanabilmesi için e, bu girişimlerin hızlanması gerektiğinin altını çiziyoruz.